Zeliş'i oracıkta yıkılmış, inancını kaybetmiş olarak büyük utancı ve ıstırabıyla baş başa bıraktım.
Zavallı Zeliş. Peki ama oğlumla Zeliş'in ilgisi ne?
Zeliş oğlumun öz annesidir. Buraya döndükten birkaç ay sonra çavuştan bir mektup aldım. Acele gel diye yazmıştı. Sen gelmezsen ben Zeliş'i oraya getiririm diyordu. Panik içindeydim. Çaresiz tekrar oraya gittim. Çavuş beni Zeliş'in olduğu yere götürdü. Zeliş'in yanına gittiğim zaman çavuşun beni neden çağırdığını hemen anladım.
Senin oğlun bey, dün doğdu. Öz evladını da inkar edeceksen bilmem.
Hayır çavuş. İnkar etmiyorum. Bir çare arıyorum.
Çaresi mi kalmış? Alır götürürsün bunları. Yetti Zeliş'in çektikleri bey.
Taş yerinde ağırdır çavuş. Zeliş'i götüremem ben. Sen şehir görmüş adamsın, anlarsın. Onunla birlikte yaşayamayız, mutlu olamayız. Daha beter acı çeker Zeliş. Ne olur anla beni.
Peki ne olacak bunların hali?
Çocuğu alıp gideceğim çavuş.
Yalnız çocuğu mu?
Evet. Hiç olmazsa onu kurtarayım. Nüfusuma geçiririm. Gözüm gibi bakarım. Okuturum, adam ederim. Ziyan olup gitmez böylelikle.
Olur mu bey? Zeliş hani evladım demez mi? Dünyaları yıkmaz mı yavrusu için? Elleriyle parçalamaz mı beni? Niye verdin demez mi?
Bilmeyecek çocuğu bana verdiğini. Hiç kimse bilmeyecek Allah'tan başka.
Dellendin mi sen bey? Zeliş sormaz mı çocuğunu?
Sorar elbet. Ama ona çocuğun öldü diyeceksin. Başka çaremiz yok çavuş. Vakit geçirmeden karar ver. Çocuğun kurtulmasını istiyorsan bırak götüreyim bebeği. Yoksulluk içinde büyümesin.
Al götür. Büyük Allah'ım bağışlasın beni.
Yavrumu kollarıma aldığım zaman sanki dünyam değişti. Anasını ikinci bir acı içinde bırakarak geri döndüm.